Dünyada bir milyar civarında engelli vatandaş bulunuyor. Engelli vatandaşların yüzde altmışı çocuk ve yaşlı nüfustan oluşuyor. Bugün bir saniye durun, düşünün ve yapın. En azından onların duymak istediği yeni bir kelime öğrenin. Hayatlarına güzellik katın ve farkındalık yaratın. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsın? Teşekkür ederim. Günaydın. İyi akşamlar. İyi günler. İyi misin? Evet. Hayır. Önemli değil. Size nasıl yardımcı olabilirim? Tanıştığımıza memnun oldum. Kendine iyi bak. Tekrar görüşmek üzere. Güle güle. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.